Lewandowski'den Fener taraftarını üzecek haber. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde bulunan Robert Lewandowski'nin, M L S ekibi Chicago Fire ile görüşmelere başladığı iddia edildi. B B C'nin haberine göre, Polonyalı futbolcunun M L S transfer olmaya sıcak baktığı ve maaş konusunda bir sorun olmadığı belirtildi. Bu durum, Lewandowski'nin Fenerbahçe'ye transfer olabileceği ihtimalini takip eden taraftarları hayal kırıklığına uğrattı. Robert Lewandowski'nin M L S ekibi Chicago Fire ile transfer görüşmeleri yaptığı ve bu görüşmelerin olumlu geçtiği belirtildi. Lewandowski'nin Chicago Fire'ye transfer olmaya açık olduğu ve maaş konusunun sorun teşkil etmediği kaydedildi. Lewandowski'nin sezon sonunda Barcelona'dan serbest kalması bekleniyor ve M L S, Suudi Arabistan teklifleri gibi alternatifler arasında yer alıyor. Adı Fenerbahçe ile de anılan Robert Lewandowski'nin transfer sürecinde Sarı lacivertli taraftarları yakından ilgilendiren yeni bir gelişme yaşandı. Polonyalı yıldızın M L S ekibi Chicago Fire ile temas halinde olduğu öne sürüldü. Chicago Fire devreye girdi. Barcelona ile sözleşmesinin son yılına giren ve sezon sonunda serbest kalması beklenen Robert Lewandowski için Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Chicago Fire'ın devreye girdiği belirtildi. B B C'de yer alan habere göre, M L S ekibinin Polonyalı golcüyle gerçekleştirdiği ilk görüşmenin oldukça olumlu geçtiği aktarıldı. B B C, transfere sıcak bakıyor. Haberde, B B C'ye konuşan kaynakların Lewandowski'nin Chicago Fire'ye transfer olmaya açık olduğunu ve maaş konusunun bir sorun teşkil etmediğini ifade ettiği kaydedildi. Bu gelişme, Fenerbahçe ihtimalini yakından takip eden taraftarlar açısından dikkat çekici bulundu. Seçenekler arasında M L S de var. Robert Lewandowski'nin önünde Barcelona'da kalmak ya da Suudi Arabistan'dan gelecek teklifleri değerlendirmek gibi alternatiflerin bulunduğu belirtilirken, M L S'in de güçlü bir seçenek haline geldiği vurgulandı. Polonyalı yıldızın adının Inter Miami ile de anıldığı ancak M L S transfer kararı alması durumunda en güçlü adayın Chicago Fire olduğu ifade edildi. Serdal Adalı rakam verdi, o parayı veren Rafa Silva'yı alır. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, Portekizli futbolcu Rafa Silva'nın durumunun belirsizliğini koruduğunu ve on beş milyon euro bonservis bedeli getiren kulübün oyuncuyu transfer edebileceğini söyledi. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, Rafa Silva için on beş milyon euro transfer ücreti beklediklerini açıkladı. Serdal Adalı, V A R eğitimcilerinin maliyetinin on on beş bin euro olduğunu ve bir virgül beş yıl süren eğitimi eleştirdi. Serdal Adalı, Rafa Silva'ya bir imza parası verildiğini ve bu bedelin karşılanması gerektiğini belirtti. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, İzmir'de bir otelde basın mensuplarıyla sohbet toplantısında buluştu. bir nokta beş sene süren eğitim mi olur? Başkan Adalı, geçtiğimiz hafta Türkiye Futbol Federasyonu, T L F, yetkilileriyle yaptığı görüşmeye değinerek, T L F ile görüşmemde bana lazım olan M H K Başkanıydı. Ferhat Gündoğdu'nun hakemlere sözünün geçtiğine inanmıyorum. Her maça gerekirse hakem getirteceğim. Sorunun temel noktası T L F Yönetim Kurulu değil. Sorun M H K'nın yapısında. V A R için yabancı eğitimciler var. Maliyetleri on on beş bin euro. bir nokta beş sene süren eğitim mi olur? Yerli hakeme karşı değilim, genç Türk hakemler gelip bu hatayı yapsa amenna ama bu şekilde olmaz. Bizim sinir uçlarımızla oynuyorlar, ifadelerini kullandı. on beş milyon euro bekliyoruz. Rafa Silva'nın durumunun belirsizliğini koruduğunu da belirten Serdal Adalı, teknik ekip takip ediyor. Açıkçası sormadım da. Oynamak isterse oynar. on beş milyon euro bekliyoruz, veren alır. Bir imza parası verildi oyuncuya. Bu bedel karşılanmalı. Devre arasına kadar oyna, sonrasında bakarız, dedim. Sergen Hoca ile birlikte yaptığımız basın toplantısından bu yana sadece bir kere Murat Kılıç ile konuştu. Onun dışında bir iletişimimiz olmadı, cümlelerine yer verdi. Antalyaspor, Teknik Direktör Erol Bulut ile yollarını ayırdı. Süper Lig ekiplerinden Antalyaspor, Teknik Direktör Erol Bulut ile yolların ayrıldığını resmi olarak duyurdu. Akdeniz temsilcisi, Erol Bulut yönetiminde çıktığı son maçta Galatasaray'a dört bir mağlup olmuştu. Bu karşılaşmanın ardından yönetim, teknik direktörlük koltuğunda değişikliğe gitme kararı aldı. Antalyaspor Teknik Direktör Erol Bulut ile yollarını ayırdı. Erol Bulut yönetiminde Antalyaspor on maçta üç galibiyet, iki beraberlik ve beş mağlubiyet aldı. Antalyaspor Başkanı Rıza Perçin, Teknik Direktör Burak Yılmaz'ı takımın başına getirmek için görüşme yaptı ancak Yılmaz teklifi reddetti. Süper Lig ekiplerinden Antalyaspor, Teknik Direktör Erol Bulut ile yollarını ayırma kararı aldı. Resmen açıklandı. Antalyaspor'un açıklamasında, teknik direktörümüz Erol Bulut ve ekibi ile yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Erol Bulut ve ekibine teşekkürlerimizi sunar, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz, ifadeleri yer aldı. on maçta üç galibiyet aldı.
Antalyaspor, Erol Bulut yönetiminde on maçta üç galibiyet, iki beraberlik ve beş mağlubiyet yaşadı. Burak Yılmaz'dan red. Antalyaspor Başkanı Rıza Perçin, teknik direktör Burak Yılmaz'ı takımın başına getirmek için görüşme yaptı ancak Yılmaz, "Gaziantep'ten yeni ayrıldım, Antalya benim evim ama teklifiniz için teşekkür ediyorum," dedi ve reddetti. Fenerbahçe'de iki imza birden. Fenerbahçe, U on dokuz takımında forma giyen iki bin sekiz doğumlu futbolcular Kamil Efe Üregen ve Kuzey Sapaz ile profesyonel sözleşme imzalandığını açıkladı. Fenerbahçe, U on dokuz takımında forma giyen iki bin sekiz doğumlu futbolcular Kamil Efe Üregen ve Kuzey Sapaz ile profesyonel sözleşme imzaladı. İmza törenine yönetim kurulu üyeleri Ertan Torunoğulları ve Ozan Vural, Futbol A Ş Yönetim Kurulu üyesi Turgay Terzi, Futbol Direktörü Devin Özek, Futbol Akademi Genel Koordinatörü Sedat Karabük ve Futbol Akademi Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörü Tuncay Şanlı katıldı. Futbol Direktörü Devin Özek, sezon başından beri A takım ile antrenman ve müsabakalara katılan bu futbolcuların Fenerbahçe'nin geleceğinde önemli rol oynayacağına inandığını belirtti. Trendyol Süper Lig'de gözünü zirveye diken Fenerbahçe, iç transferde de hareketli saatler yaşamaya devam ediyor. Fenerbahçe'de iki imza birden. Fenerbahçe, U on dokuz takımında forma giyen iki bin sekiz doğumlu futbolcular Kamil Efe Üregen ve Kuzey Sapaz ile profesyonel sözleşme imzalandığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada, Fenerbahçe'mizin geleceğini oluşturmak ve Türk futboluna katkı sağlamak amacıyla çalışmalarını sürdüren kulübümüz, U on dokuz takımımızda forma giyen iki bin sekiz doğumlu futbolcularımız Kamil Efe Üregen ve Kuzey Sapaz ile profesyonel sözleşme imzaladı. Kulüp binasında gerçekleştirilen imza töreninde yönetim kurulu üyelerimiz Ertan Torunoğulları, Ozan Vural, Futbol A Ş Yönetim Kurulu üyemiz Turgay Terzi, Futbol Direktörümüz Devin Özek ile Futbol Akademi Genel Koordinatörümüz Sedat Karabük ve Futbol Akademi Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörümüz Tuncay Şanlı da yer aldı, denildi. İmza sonrası ilk açıklamalar. Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek, iki genç oyuncuyla ilgili, altyapımızdan yetişen iki kıymetli futbolcumuz ile profesyonel sözleşme imzaladığımız için çok mutluyuz. Sezon başından beri A takım ile birçok antrenmanda ve müsabakada yer alan futbolcularımızın, Fenerbahçe'mizin geleceğinde önemli yer oynayacaklarına inanıyoruz. Bu vesileyle A takımımıza futbolcu kazandırmakta mahir olan altyapımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu imzaların herkes için hayırlı olmasını dilerim, dedi. Futbolculardan Kuzey Sapaz, mutluluğunu dile getirerek, gerçekten çok mutluyum. Bu süreçte bana destek olan başta aileme, hocalarıma ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Böyle bir günü yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Bu büyük camiada olduğum için çok mutluyum. Forma şansı geldiği zaman en iyi şekilde değerlendireceğim, ifadelerini kullandı. Kamil Efe Üregen ise, çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Bu büyük camiada profesyonel sözleşme imzaladığım için çok gururluyum. Profesyonel bir şekilde taraftarlarımızın önünde camiamızı en iyi şekilde temsil etmek için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım, o günü bekliyorum, şeklinde konuştu. Mauro Icardi'den kafaları karıştıran olay paylaşım. Galatasaray'daki geleceği merakla beklenen Mauro Icardi, sosyal medya hesabından manidar paylaşımlara devam ediyor. Arjantinli golcü, kendisine yöneltilen suçlamalara cevap vererek, "Bana saldırırken, kendi sonunuzu imzaladınız," şeklinde bir paylaşım yaptı. Mauro Icardi, Arjantin basınında kendisine yöneltilen suçlamalara sosyal medya paylaşımıyla yanıt verdi. Icardi, paylaşımında, "Bana saldırırken, kendi sonunuzu imzaladınız," ifadesini kullandı. Icardi, Galatasaray'da forma giyen Arjantinli bir futbolcudur. Süper Lig devi Galatasaray'da forma giyen Arjantinli yıldız Mauro Icardi, sosyal medya hesabından ilginç bir paylaşım yaptı. Sarı kırmızılı takımdaki geleceği merak edilen yıldız isim, Arjantin basınında kendisine yöneltilen suçlamalara, "Bana saldırırken, kendi sonunuzu imzaladınız," ifadeleriyle sert bir cevap verdi. İşte Icardi'nin o paylaşımı. Zarar vermek için birlikte çalışıyorlardı, gürültünün onları koruduğuna ikna olmuşlardı. Bugün ise ilk kimin kurtulacağını görmek için yarışıyorlar. Sorun hiçbir zaman ben değildim. Sorun, gerçek kendi başına yürümeye başladığında suçlayacak kimselerinin kalmamasıydı. Ben yoluma devam ettim. Siz ise arkada kaldınız, artık savunulamayacak yalanları sürdürmek için birbirinizle kavga ettiniz. Çünkü son hep aynıdır, sahteler birbirini yiyip bitirir. Kimse tek bir kelime etmeden onları düşerken izlemekten daha mükemmel bir adalet yoktur. Ve gerçek ortaya çıktığında, ne grupları, ne söylemleri, ne de cesaretleri kaldı. Birlikteyken güçlü olduklarını sandılar. Gerçek, onları fareler gibi ayırdı. Tek başınıza kurtulma sırası gelene kadar birbirinizi savunuyordunuz. Konuşurken büyüdüler ama kanıtlama vakti gelince küçüldüler. Aslan sırtlanlarla tartışmaz. Ben tartışmadım. Aslan sırtlanlarla tartışmaz, onların kendi aralarında kavga etmesine izin verir. Ve ne tuhaf ki, şimdi birbirinizi ihbar ediyorsunuz. Takım olmaktan, başının çaresine bak moduna geçtiniz. Suç ortaklığından sanıklığa.
Birlikte bağırmaktan sessizce birbirini parmakla göstermeye. Sizi kirletmeme gerek kalmadı. Siz zaten lekeliydiniz. Bana saldırırken kendi sonunuzu imzaladınız. Ben sadece izledim ve bu sonu alkışladım.